Train arriving shortly.
Oh man.
Westbound train arriving shortly.
And that is how you want these things to go.
Bu da iyi.
Damn, I got a fixer on me. Better find him fast.
Küçültelim ya. Manken gibi olsun. Eski gibi olsun. Bu iyi. Tamam. Hı. Neyse.
Westbound train arriving shortly.
Oo. <laughs> Güzel. Tamam abi. Yayın izliyor musun?
Bekle abi.
Abi oyun efsane ya.
That's a fixer on me. I gotta deal with him right away.
Bu arada co-op oynanıyormuş oyun.
Clear. Okay. Let's get back to it. Damn, I got a fixer on me. Better find him fast.
Those clients are big time money. My exit interview was fun. Kept saying, "Don't burn your bridges now. Be polite." Fuck that. I said exactly what the problem was. All ego, no drama. That's what he said. Anyway, it's gonna be a little rocky. We have one lead on some part-time work so far. Honestly, I don't care if I wind up in a coffee shop forever. Anything's better than that.
Damn it.
I don't care if I wind up in a coffee shop forever. Anything's better than that.
Abi, virüs kaynağı bulundu.
Hı. Nasıl?
Virüsün kaynağını az çok tespit ettik abi.
Neymiş?
Abi, Minecraft yükledim. T-Launcher. Ondan bir tane virüs bulaşmış.
Hı.
Movavi Video Editor'dan gelmiş.
He.
Yandex olarak. Yandex'ten bulaşmış abi.
He. Sil. Sen 30 gün deneme sürümü yükledin mi bir şeyler?
Ha, deneme sürümündeyim şu an zaten.
Tamam.
Temizle sil var, temizle var. Temizleye çık tıklıyorum o zaman sanırım.
Sil sil, temizlenmez o.
Sil mi? Tamam.
Hı. Abi oyun çok güzel ya. Ben beğendim.
Vencord'u koruyacağım abi şimdi. Vencord kurup Vencord üzerinden tekrar şey yapacağım. Tarama yaptıracağım. Bulur herhalde değil mi virüs varsa?
Yani bana sorarsan bilgisayara bir şey yükle, düzgün bir şey yükle.
Vencord indirmiyor mu veya Better'ı? Çünkü çevrem çok kullanan var. Bugüne kadar hiç şikayet gelmedi.
Windows sesi senden mi geldi az önce? Dududunt diye.
Evet.
Ha tamam. Dedim benden mi geliyor amına koyayım? Herhangi bir şey de yok dedim kendi kendime da.
Oyun çok güzel ya. Elim yayın abi.
THT bir şey yayınlamış. THT'nin yayınladığı şeye bakıyorum şu an. Hmm.
Burada ne var abi? Bir tane kasa var herhalde. Kurtul diyor. Kurtulalım abi. Kaç. Kaç koş. Koş abi koş. Abi fizik mükemmel. Yani ben çok beğendim. Ne oluyor lan?
Hmm.
Abi orijinalde böyle giyinmiyor ki yani. Oyunu böyle başlıyorsun. Böyle baktım. <laughs> Oyun zaten şeye girişe bile artı 18'miş. Allah. O ne lan?
Bir tane dosyası yakalanmış Vencord'un. 68 dosyada 60 60 68 file'dan bir tanesi virüs olarak çıkmış.
Abi oyun çok güzel ya. Bu ölmüş abi.
THT'de form olarak sormuşlar.
Melis yalnız var ya oyun muazzam. Nereye gideceğiz abi burada? Şuraya mı gidiyoruz? Yine bir şey oldu. Yine bir şey oldu. Önden bakabiliyor muyuz? Yok. Abi nereye gideceğim? Şuraya mı? Ha, bu yol burada ya. Hiç taşları görmüyorum ya. Oo, akbabalar geldi abi. Devam et. Yapıştır. Şu oyunu bence almalısın. Ben sana söyleyeyim. Ne diyor? Ye ve iç. Ne yiyeyim ne içeyim oğlum, burası ot. Var mı da bir şey yiyecek? Anasını. Bunlar saldırıyor mu acaba? Bunlar saldırıyor mu? Aa!
Abi ne yiyeceğiz ne içeceğiz ben anlamadım ki. Sağ üstte ye diyor. Ne var abi? Ne yiyelim abi? Inventory'yi bir açalım abi. Ne var burada yiyecek? Aa buldum. Su var lan çantamda. Abi her yerde canavar var ama. Oyun çok güzel ya. Biraz biraz göğüslerini büyük yapmışım kadının. Fazla dikkat çekiyor. Ne oluyor lan? Aa ne yapıyorsun lan? Adam var aşağıda. Silahım yok. Neyse. Devam edeyim bakayım. Dur bakayım. Yok ya. Melis güzel oyun. Ben çok beğendim grafiklerini. Saçlarını falan bak böyle altın sarısı yaptım. Bu ne abi? Kemik alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Odun, tahta bir şey. Online bir oyun ha bu arada. Ben hikaye modunu açtım sadece. Şurada bir şeyler var. Abi silah, milah, taş, sopa bir şey de alamıyorum oyunda. Bak her yerde yaratık var. Dalayım bari bir tanesine. Ne var burada abi? Yumurta var. Aa alamıyorum. Açım abi, yumurta yemem lazım. Seni dövebiliyor muyum? Aa niye vuramıyorum sana? Tavşan, tavşan. Ulan tavşan. Abi tavşanı niye alamıyorum? Ben bir şey geçtim herhalde.
Aa, timsah falan var. Dur bakayım bizi yiyor mu? Kaçma lan. Ben geliyorum, bekle. Aa, geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Aa, gerçekten geliyor. Oğlum bırakmıyor musun sen benim peşimi? Hala geliyor. Aa. Neyse, yolu takip edelim abi. Ağaçta bir şey var sanırım. Ölmüş bu. Ne yaptın, halledebildin mi? Ne oluyor lan? Aa! Timsah. Kaç abi, kaç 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 kaç. O hala geliyor ya. Bu ne abi? Bunu dövüyor muyuz? Dövelim abi, gel. Aa, patlıyormuş. Şu ne abi? Bir daha yumurta. Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Bunu alabiliyoruz mu? Bunlar saldırmıyor. Onu öğrendik. Isırıyor mu lan sen beni? Şerefsiz, gel buraya. Ölmek üzereyim.
Ölüyorum abi. Can bulmam lazım. Her tarafım kan revan. Bu ne abi? Seni mi dövüyoruz? Gel. Aa, bıçağı var. Bıçağı var.
VD1'de abi birisi beni taklit etmiş Watch Dogs'ta.
Aa şerefsiz.
Hileyle beraber şey yapmış. Benim bildiğim profilimi taklit etmiş orospu çocuğu.
Sıçtı ağzımıza koydu ya.
Lan Watch Dogs yüklü bile değil benim bilgisayarımda.
Abi oyun çok güzel ya.
Hangi oyun abi? Bakayım hemen.
Conan Exiles 10 numara bir oyunmuş. Çok beğendim.
Dur, sen anlattığımı dinliyor musun?
O evet. Oğlum ta nereden başlattı beni ya?
Adam benim hesabımı falan taklit etmiş. Kullanıcı adını aynı yapmış. Profil farklı. Hile açmış. Şimdi oyun içerisinde insanlar da hile gördüğü zaman rekord alıp şey yapıyor ya. YouTube'a atıyorlar. Amına koyayım, adam benim nickname'imi yazmış.
He.
Diyorum ki bu kişi ben değilim. O zamanlar dedim askerdim, görevdeydim dedim. Zaten oynamıyordum dedim. Bu kişi de beni taklit ediyor. Profil resmi de aynı değil.
Nerede oğlum bu?
Kendim açıklama yapıyorum şu an.
Tepemize bir şey uçuyor.
Abi, abi yavaş abi.
Abi heh. Ne yavaş?
Bir an mouse'u altı çektim de.
Alta çekiyorum bilerek. Küçük güzel acı. Karıyı ben tasarladım.
<laughs>
10 numara. Benden diyor ki 3 tane Gatotkan fiber diye bir şey yap diyor. Ya da bul diyor artık bilmiyorum.
Samet Bey, karakterleri nereden esinlendiniz?
Abi bilmiyorum, ben beyaz tenli sarışın altınları severim. O yüzden böyle yap.
Melis yani ayıp oluyor gibi ya.
Şimdi.
Yani.
Abi tavşanı bak. Tavşanı dövemiyorum bak.
Aha. Algılamalar görüldü. Başlattı çıktı.
Tavşanı döve. Aa vurdum vurdum, tavşanı vurdum.
Steam Mokoko.
Gel buraya gel. Lan kaçma gel. Az bir canım vardı. Seni bir döveyim bir saniye. Dur seni çantama atacağım.
Ben şu an virüs yüzünden şeyi de göremiyorum ki. Adam yazmış sana bol bol namaz kıl diyor. Kanka ne alaka, namaz kılmak virüsleri def mi ediyor amına koyayım?
Ay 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 kaç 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 kaç. Oğlum benim silahım yok. Siktirin gidin.
Yani burada mısın hala bilmiyorum da namaz kılan, orucunu tutan, zekatını veren.
Şuraya gelin de burada bunlar saldırsın. Koru beni. Koru canım.
Anladın mı? Zaten bunları yapıyoruz.
Koru beni. Ha ha. Aa çok iyi.
Ne yaptığımız için mi virüs bulaştı yani şimdi?
Çok iyi oldu. Abi bu şerefsizler beni kovalıyorlar. Nereye kadar kaçacağım ben? Abi her yerde adam var.
Bak ben eski askerim. Adam daha da terörist. Arkadaşım, asker olan arkadaşım anlatıyor. Daha da terörist. Teröristi bile namaz kılarken yakalamışlar. İnanabiliyor musun? E ne alakası var şimdi namazın bununla? Biz 80 milyon namaz kılmadığı için mi ekonomi kötü?
Hayır yani cenabet kusur falan kusurlumu da alırım yani.
Aa,
Evli adamım. Sıkıntı yok yani o açıdan.
abi şu oyunun şeyini çözemedim. Oyun çok güzel de. Her yerde adam var.
Bunu silmedik mi biz ya?
Şimdi buna gitsem İbne bana saldırır ya. Gel bakalım. Lan oğlum benim silahım yok bak sikerim tahtanı ha. Al lan. Al lan.
Hmm.
E, bu çok kolay dövülüyor. Heh.
YouTube'da ne oluyor? Kıyamet kopuyor YouTube'da.
Evet.
YouTube'u göremiyorum şu an.
Aldık abi tamam. Nasıl abi?
Hah, geldi YouTube. Bakayım bir.
Ama var ya. O tekme atıyor. O tekme de attırmıyor bana.
Senin şu an oynadığın oyunda online var mı abi? Geriz modu falan tarıyorum.
Efendim.
Senin oyunda dedim abi. Online var mı?
Efendim. Heh, efendim oğlum.
Ya kanka olay şu. Benim hesaptan insanlara şöyle gönderiler gitmiş.
Efendim.
Nerede amına koyayım? Bu tarz.
Bir daha söyle oğlum. Nereye gidelim?
Bak şu şekil. Bu şekil.
Ne diyor? Beklemeye aldı.
Böyle mesajlar gitmiş amına koyayım. Ben atmadım bunları ve bugün bilgisayar kapalı olduğu halde gidiyor bunlar.
Alo. Alo. Beklemeye aldı telefonu.
Şimdi abi, Samet abi,
Hı. Evet.
450 watt şey supply PSU, tamam mı? Power sup.
He.
1200 lira falan civarında, 1300 lira civarında alayım mı?
Yani almak istiyorsan al.
O zaman ben gideyim de bilgisayarın ekran kartını, cartını, çortunu sökmüştüm Büşra'nın bilgisayarını. Gideyim yaptırtayım onu ya. Adamı arayayım. Diyeyim abi böyle böyle ben gelirim. Hatta yayını kapatayım. Herkes, yani bir şey olmadı, konuşma olmadı yayında. Gene de izleyen herkese teşekkür ediyorum. Yayını kapatmam gerekiyor. Çıkacağım çünkü.
Sen nereye gidiyorsun?
Kasayı kutuya koyup abi bir adama götüreceğim. Power supply falan bilgisayar bağlantısını yapması için.
Oğlum direkt power supply alıp eve gelsene, niye uğraşıyorsun?
Ben takmayı bilmiyorum. Sıkıntı orada.
Ulan çok basit, ben sana tarif ederim.
Yani bütün şeylerini çıkarttık power supply'ın da.
Hayır abi, zaten bir tane anakarta giriyor, gerisi şeye giriyor. Ekran kartına giriyor.
Ücretsiz yapıyor adam.
Chipset'e giriyor.
Adam şey tanıdık ya. Bizim burada Kayhan abi var. Anlattım mı sen bilmiyorum da.
Ha, çok basit.
Ona para almıyor zaten. Sadece power supply'ı parasını alacak adam. Tanıdık adam. Yabancı birisi değil. Sevdiğim biri. Benim GTX 760 vardı. 3 kez yandı chipseti. Onu tamir etti. Adam.